Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size rakip analizi nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatacağız. Bugünkü rakibimiz Hollanda. Rakibimizin ilk on birini ve kadrosunu incelediğimizde fizik gücü daha yüksek oyunculardan kurulu. Bizim oyuncularımız daha yorgun şu anda. Ee, sakat ve cezalı oyuncuları yok. Baktığımız zaman stadyum seviyesi sıfır. Bize karşı bir avantajları yok. Antrenman kampına gitmeyecekler. Böyle de bir avantajları olmayacak. Baktığımızda dört üç üç A oynayacaklar. Kanatları kullan oynayacaklar. Gördüğünüz üzere on biri de burada mevcut. Biz şimdi nasıl bir plan yapacağız bu maçla ilgili onu anlatacağım. Arkadaşlar rakibimiz beş yüz on beş milyon euro gücünde. Biz de altı yüz seksen milyon euro gücündeyiz. Yani biz onlardan yaklaşık yüz yetmiş milyon euro daha güçlüyüz. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Kendimizden bir miktar düşük takıma karşı oynayacağız. Düşük derken arkadaşlar beş yüz on beş milyon euroluk kadrosu olan bir takımı kesinlikle hafife almayalım. Çünkü oyuncu sayısı düşük olabilir ve ilk on biri gerçekten de güçlü olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ilk on bir gücü yüksek seviyede bir takım karşınıza çıkabilir. Nihayetinde takım beş yüz on beş milyon euro gücünde. Şimdi devam edelim analizlerimize. Arkadaşlar hakem yeşil. Hakemi ben yeşil gördüğüm anda ilk verdiğim karar ne olur? Bu maçı ben agresif oynayacağım. Evet, biz bu maçı çok agresif oynayacağız. E, baktığımız zaman çok agresif oynadığımızda bir sonraki maça karşı oyuncularımın direnci düşecek. Bu yüzden baskımı elli altı olarak ayarlayacağım. Bu çok da fazla oyuncularımın üzerine yüklenmeyeceğim. Zaten kendileri çok agresif oynayacaklar. Büyük bir efor sarf edecekler. Onun üstüne üstlük yüzde yetmiş seksen bir baskı uygulatamam arkadaşlar. Bunlara elli altı olarak bastıracağım. Stilimi de altmış altı yapacağım arkadaşlar. İlk on birim onlar da daha güçlü, illa gol atacağız diye düşünüyorum. Tempomu ise altmış beş olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman detaylı bir şekilde analizleri yaptık. Ben anlatırken siz de ekrandaki notları, e, takip ederseniz daha faydalı olacaktır videom. Şu anda maçımız oynanıyor arkadaşlar. Hollanda'ya karşı ne yaptık biz? elli altı, altmış altı, altmış beş olarak taktiğimizi ayarladık. Bütün oyuncularımız mevkilerinde kaldılar. Kanat oyununa kanat oyun, dört üç üç A'ya dört üç üç A olarak karşılık verdik arkadaşlar. Ancak rakip ne yaptı? Rakip yeşil hakeme karşı normal oyunu tercih etti. Biz ise yeşil hakeme karşı çok agresif oyununu tercih ettik arkadaşlar. İlk yarıda atak olarak da ataklarımızı saydık. yediye dört öndeyiz. İyi gidiyor ilk yarı bizim için. Ancak ikinci yarıda gol geldi. Hollanda maçta eşitliği sağladı arkadaşlar. Evet, ikiyi de buldu. Frikik golü gördüğünüz üzere Bir şut attı. Sürpriz bir şut ve topu ağlara gönderdi arkadaşlar. Son yirmi dakika dinç olmasını planlıyordum zaten. Ee, orada notların arasına da bıraktım. Ee, analiz yaparken yazıların arasında vardı. Evet, iki iki bitecek sanırım maç. Evet, üç iki oldu. üç iki bitecek sanırım. Evet, üç iki bitti. Şimdi maçın analizlerini detaylı bir şekilde yapalım. Maç sonunda ne şekilde gelişti ortam, bunu hemen size anlatalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakalım Almanya Hollanda maçı nasıl gerçekleşmiş? üç iki bitmiş. Son golümüz biz penaltı vuruşundan atmışız zaten arkadaşlar. Uzmanlar çok önemli. Baktığımız zaman üç iki bitti maç. Şutlar denk on ikiye on iki. Baktığımız zaman bitirici oyuncu farkıyla isabet oranımız daha fazla olduğu için maçı kazandık. Kornerlerde görüyorsunuz. Faullerde önemli olan şey nedir? Uzmanlar arkadaşlar. Çok faul yapmışız, çok agresif oynadık diye onlar az yapmış, normal oynadılar. İkimiz de sarı kart, kırmızı kartlara baktığımızda çok fazla sıkıntı yaşamamışız maçta. Arkadaşlar anti taktik olarak dört üç üçe dört üç üçlerde A veya B olarak ters de girebiliriz, düz de girebiliriz. Yani biz dört üç üç A'nın denk takımlar için yapmış olduğumuz antisi bu şekilde. Ancak rakip senin iki katın, üç katın olursa sen burada mecburen dört beş bire dönmek zorundasın. dört üç üç A'nın antisi çok güçlü rakiplere karşı dört beş birdir arkadaşlar. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Tempoyu ne kadar kısarsan topa sahip olma oranın o derecede çoğalır. Şimdi ben altmış beş yaptım. altmış yapsaydım tempomu top daha fazla bende kalacaktı. Ve topla oynamam da sanırım yüzde altmışlara gelecekti. Ancak hiç önemli değil. yüzde elli üçe yüzde kırk yedi topla oynama. Önemli olan nedir arkadaşlar? Topu aldığında bir miktar hızlı çıkabilmek. Şimdi arkadaşlar baktık. İlk on birlere de bakalım arkadaşlar. İlk on birlerde puanlar bu şekilde. Lideriz arkadaşlar ligde. Liderliğimizi devam ettiriyoruz. Şimdi kadro değerine de baktığımızda temin söylemiş olduğum gibi aramızda yüz yetmiş yüz seksen milyon euroluk bir fark var. Yani biz rakipten yüzde on beş oranında daha güçlüyüz. Ancak yüzde on beş oranında güçlü olduğunda dört üç üç A'ya karşı dört beş bir dönülmez. dört üç üç A'ya dört üç üç A girilir. Arkadaşlar on birimizi pozisyonlarken, yani on birimizi dizerken doğru mevkilerdeki oyuncuları doğru bir şekilde dizeceğiz. Yanlarında da çevresinde yeşil kare yanacak. Buna mecburuz arkadaşlar. Bu skoru direkt etkiler. Yorgunluğu olan, yani şu yeşil kutucukların yerinde sarı oluşan mevki varsa o mevkiyi alıyoruz. Başka bir oyuncuyu koyuyoruz oraya. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yedeklerimizi diziyoruz. Yedeklerimizi de en iyi oyuncularımızdan diziyoruz arkadaşlar. Çünkü oyuna girecek ve skoru değiştirebilecek diye tahmin ediyorum. Şimdi bizim uzmanlarımız geldi arkadaşlar. Bu uzmanlarımız nedir?
Maçı alacak olan oyuncular. Şimdi en yaşlı kaptan, en yaşlı oyuncuyu kaptan yapıyoruz arkadaşlar. Bunu aklımızda zaten tuttuk. Şimdi en yüksek hücumu olan santraforu da penaltı attırıyoruz arkadaşlar. Bunu da aklımızda tuttuk. Şimdi serbest vuruşu kim kullanacak? Arkadaşlar serbest vuruşu orta sahada ofansif gücü en yüksek olan oyuncuya, ofansif orta sahaya kullandırıyoruz. Korneri ise sağ bek sol bek değil. Gol beklentisi en düşük olan orta sahaya korner attırıyoruz. O, O S'ni meşgul etme buralarda. O, O S'en gol atar. Ön yaydan falan vurur. Şimdi taktiğimiz nasıl oynuyoruz arkadaşlar? Kanatları kullan şeklinde oynayacağız. Kanatları kullan şeklinde nasıl oynarız? İdeal, iyi sağ bek, sol bek, sağ açık, sol açık oyuncularımız varsa biz bunu etkili bir şekilde oynarız. Atılan toplarda kaliteli golcümüz varsa skora direkt tabelaya etki eder. Arkadaşlar en iyi dört üç A'yı oynatan stil kanatları kullanan stilidir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Ama biz de ne yapmamız gerekiyor? Transfer yaparken itina ile sağ bek, sol bek, sağ açık ve sol açık oyuncularını seçmemiz gerekiyor. Şimdi çizgi taktiklerine geldiğimiz zaman oyunun en dengeli durumu nedir arkadaşlar? Bütün mevkiler yerinde kalarak oynarsa oyunun en dengeli hali budur. Şimdi rakip bizden orta saha olarak çok güçlüyse ne yapabiliriz arkadaşlar? Orta sahamızı defansa doğru gönderebiliriz. Çünkü neden? Zaten maçta bizden iyi oynayacaklar, ilerleyecekler. Bari defansa doğru kuralım ki kalemizi korumaya başlayalım. Şimdi defansı nasıl değiştiririz peki? Defansı şöyle değiştirebiliriz arkadaşlar. Rakip forvetler ve orta sahalar bizden, bizim kendi defansımızdan ve orta sahamızdan çok güçsüzse bu kez ne yaparız biz? Orta sahamızı da forvete göndeririz. Defansımızı da ileri çıkartabiliriz. Bu şekilde bu çizgileri kullanabiliriz. Ama biz en sağlıklısını nasıl kullanacağız arkadaşlar? Herkes yerinde oynayacak. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım. Alan ve adam markajı nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar alan markajı bizim sürekli beğenerek kullandığımız bir markaj sistemi. Şimdi adam markajını nasıl yapabiliriz biz? Rakip üç forvetle geliyorsa ve rakibin forvetleri bizim stoperlerimizden ve defans dörtlümüzden cılızsa, güçsüzse biz onları ensesinden tutarız, adam adama oynarız. Şimdi rakip bizden güçlü forvetlerle geliyorsa savunmamıza, stoperlerimiz zayıf kalıyorsa biz onu adam adama yaparsak adamlar bizi geçer, atar. Yani biz burada kesinlikle ne oynuyoruz arkadaşlar? Alan savunması ve offside hayır. Bunu da aklınızdan çıkartmayalım. Şimdi mücadele olarak hakem yeşil veya mavi gördüğümüz zaman arkadaşlar kesinlikle çok agresif basıyoruz. Burada da bir fedakarlık yapmaya gerek yok. Direkt çok agresif oynuyoruz arkadaşlar. Şu Hollanda maçında oynadığımız taktik bu zaten. Bu şekilde oynuyoruz. Sayıları da Hollanda maçında oynadığım şekle getirdim. Neden? Videoyu tamamen izlemiyorlar diye sayıları bozarak video çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Sayıları neden değiştirdiniz diye bir soru gelirse aklınızda bu olsun. Videoda şimdi direkt sen ilerleterek geçtiğin zaman benim söylediğim bütün sözler havada kalıyor. Dinlenmemiş oluyor. Bu yüzden de hata yapılıyor. Hata yapıldığında da tabii yine bize yansıyor bu. Abi diyor işte böyle oldu, şöyle oldu. Şimdi o yüzden sayıları gö- görelim. Sayıları tekrar düzelttim. elli altı, altmış altı, altmış beş arkadaşlar. Rakip sizden güçsüzse takımını yorma. elli altı ile devam et. Ama rakip senden çok güçlüyse o rakibi sahana getirme. seksenle bas rakibe. Rakip gelirse çünkü ceza kesebilir. Şimdi altmış altı ile de stilini nasıl oynarsın? E, rakibin güçlü olursa yetmişe doğru çıkart. Biraz daha cesur oyna. Ama rakibin güçsüzse altmış altı sana yeter. Arkadaşlar tempo olarak da kendinden güçsüze altmış altmış beş tempoları yeter. Çünkü oyuncularını yorma. Oyuncuların bir sonraki maçta senin o oyunculara ihtiyacın var. Yani bu oyuncuları her maç yetmiş ve üzerinde oynatamazsın. O yüzden güçsüz rakibe karşı bunları bu seviyelerde tutman gerekiyor. Ve gerçekten de en dengeli seviyeleri bu zaten oyunun. Yani bu seviyelerde mağlubiyet de alırsın ama rakibin ilk on birindeki oyuncuları senin oyuncularından daha böyle oyunun kendi özelliği olarak daha iyi noktadadır oyuncuları ve gol yaparlar. Skor iki bir ona geçer mesela. Bu senin taktik sayfanla çok böyle bağlantılı değildir yani. Hemen yenildiğiniz zaman taktiğinizi değiştirmeye yeltenmeyin. Bakın rakip neden yenmiş onu tespit edin. Suç sizin taktiğinizde değildir. İnanın buna, suç sizin taktiğinizde değildir arkadaşlar. O yüzden e, hemen taktiğe ceza kesmeyelim. Bakalım belki eksik bir iki tane oyuncumuz vardır. Kadromuza o eksik oyuncuları transfer ederiz ve taktiği tekrar e, iyi noktaya getiririz arkadaşlar. Şimdi benim size anlatacak, anlatmak istediklerim bu şekilde arkadaşlar. Umarım burada etiketleme yöntemiyle size yaptığım videoda e, birazcık daha başarılı olmuşuzdur. Çünkü burada amacımız nedir arkadaşlar? Size balık vermek değil, balık tutmayı öğretmek. O yüzden ben size bu taktik yazma işlerini nasıl yaptığımı göstermeye uğraşıyorum. Yoksa standart bir taktik size sunduğumuz zaman alın bu taktiği kullanın diye O taktiği kullanmak size zevk vermez. Size bu oyunu oynarken ne zevk verir arkadaşlar? Kendinize taktik üretebilmek, başarılı taktikler üretebilmek. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.